Kadın evlilik hayatı boyunca çocuklarına çok sayıda bakıcı tuttu. Ancak bakıcılar eşinin sert tutumundan dolayı bir aydan fazla durmuyorlar, kaçıyorlardı. Bir gün evlerine bir çiftçi geldi. Çiftçi onların yanında çalışması için kızını getirmişti. Küçük kız sabah erkenden uyanıyor, çocuklarına kahvaltı hazırlayan kadına yardım ediyordu. Sonra eve dönüp temizlik yapıyor, pazara gidip alışveriş yapıyor ve sonra tekrar eve gelip işlerine devam ediyordu. Akşama kadar günü bu şekilde devam ediyordu. En ufak hatasında kadının zalim eşi onu dövüyordu. Küçük kız gördüğü bu kötü muameleye karşı sabretmesini biliyor ve işini en iyi şekilde yapmaya çalışıyordu. Küçük şeylerle mutlu olmasını biliyordu. Adam gerçekten çok acımasızca onu kabloyla dövüyor ve geceleri aç bırakabiliyordu. Küçük kızın zayıf gören gözleri sonunda tamamen ama olmuştu. Bir gün evden çıktı ve bir daha da geri dönmedi. Küçük kızı hiç umursamadılar ancak çok geçmeden adam işindeki konumunu kaybetti. Sonra oğlu üniversiteden mezun olup evlendi. Kadın ve eşi çocuklarının evliliğinden dolayı çok mutluydu. Gelinleri hamileydi. Yakında torunları olacaktı. Ancak çocukları da onca sevinçleri kursaklarında kaldı. Çünkü çocuk amaydı. Büyük şok yaşadılar. Gelinlerinin psikolojisi bozulmuştu. Doğacak ikinci çocuk da engelli olur diye hamile olmak istemiyordu. Diğer taraftan da her şeyden ümidimi keserek bunalıma girdi. İlaçlar kullanmaya başladı. Kalbi sıkışmıştı. O anda küçük kız geldi aklına. Acaba bütün bunlar başımıza gelenler o küçük kızcağıza yaptıklarımızın bir cezası mı diye sordu kendi kendine. Çare yok, o kızı bulacaklar ve ondan af dileyeceklerdi. Uzun bir ara işten sonra kızı buldular. Yanına giderek tekrar evine dönmesini istediler. Kız yaşanan her şeyi unutup kadınla geri döndü. Kadın bundan sonra güzel bir tövbe etti ve hayatı boyunca hep affedilme ümidiyle yaşadı.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.